Bolu'da ihbar üzerine başıboş sokak köpekleri toplanmaya başlandı. Tabaklar Mahallesi Albay Sokak'ta bulunan Waffle isimli bir köpeği de belediye ekipleri almaya geldi. Belediye ekipleri başıboş ihbarı yapılan köpeği kasalı araca bindirirken köpeği besleyen çevre sakinleri ekiplere tepki gösterdi. Belediye ekiplerinin yanındaki polis ekipleriyle tartışmaya giren bir kadın ise yapmayın lütfen, elinizi vicdanınıza koyun diyerek gözyaşı döktü.
E, milli parkların aldığı bir şey var. Sokak sokak köpeği diye bir kavram kalmayacak. Bakın yurt dışında bile hayvanlar e, böyle bu şekilde sokak hayvanı diye bir şey yok. Herkesin sahipli. Herkes sahipli bu konuda. Bakabilirsiniz hanımefendi. Bakın bakabilirsiniz. Burada duygusallığı, o duygusallığa da yer yok. Kışın siz evinizde sıcak sıcak otururken o hayvanlar üşüyor, donuyor, aç kalıyor.
E bunlar sıcak yerde bakılıyor.
Şöyle, şöyle söyleyeyim size.
Şimdi gittikleri yerde.
Şöyle söyleyeyim size. Ee, eğer bu kadar çok e, şeyseniz gidin üzerinize alın hayvanı.
Ya var zaten benim var ama benim sokaktaki köpeklere biz hayvanları bunlar verin.
Tamam. Yani bakın devlet, devletin polisi burada.
Köpeği sahipleneceklerini söyleyen Turgay Akkaya belgesi yok diye alındı. Onlar da görevini yapıyor. Gerekli evraklarla tekrar alacağız dedi.
Arkadaşlar kendi görevini yaptı. Herhangi bir problem yok. Sadece e, şeysi yok diye, nedir o? Evet. Belgesi yok diye alamıyoruz ama gideceğiz tekrar e, alacağız köpeğimizi. Sahiplendiğimiz köpek, herhangi bir problem yok.
Waffle isimli köpeğin vatandaşlar tarafından gerekli belgeler alınarak sahiplenildiği öğrenildi.